Merhabalar, biz İtalya'daki Türkler olarak hala haber bekliyoruz. Her gün burada 400'e yakın vatandaş hayatını kaybediyor. Biz enstitü dışına çıkmıyoruz, evet, ama yine de endişeliyiz, korkuyoruz. Türkiye'de karantinadan kaçmak isteyen insanların haberlerini alıyoruz. Biz en başında karantinayı kabul ettik. Buna rağmen hala bizim için bir çalışma yapılmıyor. 9 ülkeden diğer vatandaşlar, Türk vatandaşları alınırken neden İtalya bunların içinde değil merak ediyoruz. Ailemiz de merak içinde, hocalarımız, Türkiye'de bulunan hocalarımız, herkes bizim için endişeleniyor. En azından bize bir tarih verilmeli ve bu tarihte alınacaksınız denmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir sonuca varılması gerekiyor. Biz daha bilinçliyiz, olayın içinde olduğumuz için neler yapmamız, geldiğimizde neler yapmamız gerektiğini biliyoruz. Amacımız kimseye enfekte etmek ya da hastalandırmak değil. Zaten şu an bizim de raporlarımız mevcut. Enfekte durumumuz yok. Doktorlar kontrollerimizi yaptı. Tek isteğimiz ülkemizde bulunmak ve karantina koşullarında devam etmek bu süre zarfında. Bunun için tekrar sesimizi duyurmak istiyoruz ve yardım bekliyoruz.